Evet, gününüz hayırlı ve bereketli olsun kıymetli dostlar. Türkiye şartlarında üretim yapmak, hesaplı kitaplı davranmak gerekiyor. Şu anda süt inekçilerinin ortalama 100 bin liradan, 110 bin liradan, 120 bin liradan veyahut da 3200 ile 3500 euro arasından hayvan temin ettiğini biliyoruz. Hayvancılık enteresan bir meslek. Zamanı ve şartları iyi kullanmak, fiyatları iyi gözlemlemek, iyi dengelemek gerekiyor. Şu anda bana göre Türkiye genelinde pazarlarda en rahat bulabileceğiniz hayvan dişi materyal. Bu hayvanlar da aslında artık eskisi gibi kötü hayvanlar değiller. Yani ırklı hayvanlar, kaliteli hayvanlar ve bu hayvanlar ortalama 20 ile 25 kilo, 26 kilo kiloları, sütleri verebilecek hayvanlar. Yani sıradan üreticiden aldığımız, besleyemediğinden dolayı sattığı hayvanlar. Bugün bu hayvanları ortalama 35 bin lira maliyetle yavaş yavaş peyderpey toplamaya devam ediyoruz. Ben şeyi söylemek istiyorum. Bu sene tekrar 50 baş civarı damızlık hayvan temin edeceğiz. Temin ettiğimiz bu hayvanlara ya Angus ya da Piemontese tohumlarından atacağız. Çünkü bu iki tohumun doğumla ilgili Holstein'de olsa, Simmental'de olsa sıkıntısının olmadığını söyleniyor. Biz bu hayvanları üst üste 35 bin lira bandında temin etmeye çalışacağız. Hedefimiz bu, bunu geçirmeyeceğiz. Bu hayvanları da yaklaşık 7 ayda, 8 ayda çok ciddi manada yaklaşık 7 ayda 350 kilo falan bandında kilo aldırıp tohumlayacak hale getirmek istiyoruz. Hedefimiz bu. Bunu başardığımızda ortalama 2000 lira bir maliyet hesaplıyoruz, yem maliyeti, ama bu bana göre çok yüksek bir maliyet. 35 bin lirada bunu toplasak 12 ayda biz bu hayvanları gebe edecek hale getirme imkanımız var. Yani biz bu hayvanları 35 artı 24 dediğimiz zaman veya da 25 dediğimiz zaman her türlü ilacı bol bol kullandık, yemini verdik ve 12 ayda bu hayvanları gebe haline getirdiğimizde bize maliyeti ortalama 35 artı 25 40 60 bin lira civarında olacak. Bugün piyasadan damızlık hayvan alalım dediğimiz zaman karşımıza çıkacak tablo, bizim karşımıza çıkacak tablo ortalama 100 bin lira, 110 bin lira, 120 bin lira. Şimdi bu arkadaşım bunu amorti etme, bu sütten bunu amortismanı veya 5 yıl vadede bunu amorti etme imkanı yok. Şimdi 110 bin liraya alan bir hayvan alan arkadaşın ne yapabileceğini bir düşünelim şöyle. 110 bin liraya hayvan aldınız. Almış olduğunuz bu hayvanı da Sağımda kullandınız. 30 litre verdi. Bu hayvanlar da 25 litre verir. Ama 60 bin liraya mal ettiniz. Yani arada makas çok çok anormal derecede çok yüksek bir makas var. Ve bu makas aslında sizin fiyatınızı belirliyor. Bu sebepten dolayı hayvancılık, ben hep söylediğim, ekonomi üzerine olan bir sistem. Ekonomi üzerine olan bu sistemde şeyi iyi anlamamız gerekiyor. Problemi iyi anlamamız gerekiyor. Çözümü iyi anlamamız gerekiyor. Olayları iyi anlamamız gerekiyor. Bugün siz para kazanmak isteyecekseniz böyle bir boğaltı, buzağı, düveyi alıp geberip doğuma yakın veya doğumda satabilirseniz veyahut da süt üretimiyle ilgili dahi çalışalım deseniz sizin ortalama maliyetiniz 60 bin liraya olacak. Bu çok ciddi manada enteresan bir maliyet. Bu maliyetten de gidilirse üreticinin bir riski yok. Burada en önemli şey bu buzağların toplarkenki sıkıntıları ile ilgili mücadele etmek. Onları iyi takip etmek, bu problemleri yaşamamak için mücadele etmek. Bunu yaptığınız ve başardığınız andan itibaren herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Şimdi biz bu hayvanları getirdiğimiz zaman solunum yolları enfeksiyonu ile ilgili sıkıntı yaşamayalım, bu problemleri görmeyelim diye bu hayvanlara gelir gelmez antibiyotik uygulaması yapıyoruz. Antibiyotik uygulamasından sonra vitamin bol su yutturuyoruz. Arkasından iç diş parazit ilacı uyguluyoruz. Arkasından da safi yaş yonca silajı dörtlü karışım ve üstüne yaklaşık günde bu kadar hayvana 3 kova şey veriyoruz. Adını siz getirin. Yem veriyoruz. Bu yemin de kilo oranı 24 kilo. Şu hayvan ortalama 20 lira 25 lira civarında günlük yem tüketiyor. Yani biz bu hayvanları temin eder, temin hususunda sıkıntı yaşamazsak, bu hayvanlardan randıman alırsak bu hayvanlar bize para kazandıracak. O halde Türkiye genelinde yapılması gereken önemli bir şey tekrar üretim hususunda, damızlık hayvan hususunda üretim planlaması yapmak, üretime katkıda bulunmak, bu hayvanların kesime gitmesi değil, bu hayvanların üretime yönelik çalışmalarını sağlamak. Şimdi hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Peyderpey bu hayvanlara topladıkça da sizlerle istişare edeceğiz, maliyetlerimizi paylaşacağız. Ama şu anda bu hayvanların ortalama maliyeti bizim için 35 bin liraya geçmiyor. Hepinize hayırlı sabahlar diyorum. Gününüz hayır ve bereketli olsun kıymetli dostlarım. Gününüz hayır ve bereketli olsun. Allah'a emanet olun.